I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Cedric'le birlikte sıralı maçtayız. O çuğu çekti, ben de Kaja çektim. Yani Kaja isteniliyordu benden ve çekmeye fırsat bulamıyordum. Dedim birazcık deneyeyim bakalım dedim. Bugündür birkaç maç deniyorum. Maçlar güzel geçse de yani istediğim tarzda olmadığı için, pek bir aksiyon yaşayamadığım için çekmek istemedim. İnşallah bu maç güzel bir şeyler yaşarız ve karşı takımın pikleri biraz sıkıntı. Yani benim için Sun büyük sıkıntı. O 4 olduktan sonra kopyaları bayağı bir şey yapıyor, şaşırtıyor bizi. Kopyasını tutturamadan, kopyasını basmadan tutarsam her türlü teklerim ama. Bir de Harley var. Harley ile aslında kafa kafaya bir o beni counterlıyor, bir ben onu counterlıyorum. Garip bir şekilde bir counterlaşma var aramızda. O benden önce davranırsa beni tekliyor. Ben ona fırsat vermezsem onu tekliyorum gibi gibi. Bakalım. Şunun kafasına bir tane yerleştirelim. Güzel. Kartlarını yemeyeceğim. Oyun başı da olsa kartları çok vuruyor. Ne girmiş? İnfaz girmiş bir de. Bir level'da bile tek atma gücüne sahip kartları artı infazla. Buraya gelip deneyebiliriz. Güzel. Kartları yine yemedik. Ben aslında lane'de pek sabit kalmayı sevmiyorum. Biliyorsunuz oyun tarzımı lane'deyken. Lane'e sabit kalmayı sevmiyorum. Sürekli gezmem lazım benim. Bizimkiler sağlam bir sopa yemiş. Şuradan şunu bir önerelim. Bu arada arkadaşlar bazen yorumlara şeyli bir yorumlar geliyor. Oyundaki kasmayla alakalı. Ne yapsam kasmaz gibi gibi. Arkadaşlar bu oyunda bir sezon, hangi sezon hatırlamıyorum. Bir güncelleme geldi. O güncellemeden sonra en kral telefonlar bile kasmaya başladı. Hani buna ne sizin ne de benim yapabileceğim bir şey var. Artık oyun bir tasarlama getirir, bir güncelleme getirir de FPS sorunlarını çözer mi bilmiyorum. Ama en iyi telefonlar bile kasıyor, emin olun. Birincisi hava şartları şu an çok sıcak gidiyor. Yani 40 derecelere dayanıyoruz. Özellikle benim olduğum yer bile 38 derece, 39 derece oluyor sürekli bu saatlerde. Şu an bile deli gibi sıcak yani. Ben Samsung Galaxy A71 kullanıyorum. Gayet güzel bir oyun telefonu. Daha da yeni aldım mesela. Bendeki bile sıcaklardan dolayı ve oyundan kaynaklı olarak kasma yapabiliyor ara ara. Ama her zaman olmuyor. Yani iPhone 11 kullananlar var. Yani en kral telefonlar bile kasıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ölmem. Güzel. Şuradan bir tane sektirelim. Üstüme gelip kart yedirmeye çalışıp infaz basarsa kesme şansı var. Düşman kayıp gençler.
Ult is not ready.
Bir de çıkabilseydim çok güzel olacaktı da ulti yedim. Güzel. Turtle da bize aldık. Nice. Bunu mu çıksam acaba? Yok, bunu çıkmayacağım ben. Şunu mu çıksak? Akıllı asa çıkıp tek de atabiliriz. Bunu çıksak yedinizin pasifi özelliği var. Ben bundan bir çıkayım bakalım. Deneyeceğim. Oyun sesini de şöyle şuralara getirelim. Şu item'ı bir first item'dan bir deneyelim. Denemeden bilemeyiz sonuçta. Her zaman da Kaja oynamadığım için. Şu an ultisi yok. Kartlarını dodge'ladık. Pek hasar da veremedi. Önce birazcık yoğurmam lazım rakibimi bu şekilde. Ultisi olmadığını bildiğim için rahatlıkla agresif yapabilirim. Bu şekilde bayağı bir canını alacağım. Sonrasında girip ultileyeceğim. Kovala onu, kovala. Gelmedi mi? Tamam. Şu farmı da alalım bari. Şimdi o buraya gelecek. Güzel. Ulti atmama gerek bile yoktu. Zaten canı azdı. Geleceğini de biliyordum. Görüşümü vermedim oraya geçerken. Güzel oldu. Kuleden de birazcık altın dızlarız. Şu yedinizin dişi şey versiyonu, büyü versiyonunu merak ediyorum. Yani bu tetiklendiği zaman adamı ulti WQ yaptığımda tekleyebileceğimi göreceğiz. Sonra bir akıllı asa alırız. Tellal. Job. Aşağısı biraz sıkıntı olmuş ya. Oraya büyük ihtimalle sağlam gank atıyorlar. Arkamdan gelebilir. Nice. Item bittiğine göre deneyelim bakalım.
Bekliyorum, buradan çıkacak biri. Sağlam hasar güzel. Riske atmama gerek yok, ölmeyeceğim. Bak önümde. Item pasifin tetiklenmesini bekliyorum. Şurada şu an. Tam oraya gitmiş geldim. Mid de gidiyor ama mid'i tutmam lazım. Nathan'a direkt tek attık. Beğendim. İş görür yani item. Nerede? Orada mı? Ultime 20 saniye. Onun bir kafaya zonklatalım şöyle. Önüne bir de şunlardan açayım. Güzel. Helal. Keser miyim acaba? Şuraya camp atacağım. Burada olduğumu tahmin edemez. Eğer base atmazsa buraya gelir. Geliyor galiba. Gel oğlum. Gel oğlum. Sadece Q'yla teklemeye çalışacağım. Yok. Şey oldu. <laughs> Teknik bir aksaklık oldu. Baktım tekleyemedim. Son anda ulti attım adama. Kaçacağını anladım. Canı azdı çünkü ultimi harcamak istemedim hiç başlangıçta. Bakın mesela fark ediyorsunuzdur illa ara ara bir kasma oluyor telefonda. Şu an cayır cayır yanıyor çünkü sıcaklardan dolayı. Vantilatörü de arkaya aldım. Sesi gelmesin diye. Yani şöyle bir kışa doğru geldiğimizde yoğun sıcaklar bitince büyük ihtimalle siz de rahat edersiniz, biz de rahat ederiz. Khufra bizim Tigreal'a ulti bastı. Can basarsam ölmem. Ölmezmişim zaten. Mid'e gelecekler. Turtle'a da girebilirler. Gel bro, gel gel gel. Bunu düşürelim. Ölür ya. Güzel. Şuradan hemen şunu büyütelim. Tigreal şuradan bir görüş verirse rahatça açılabilirim oraya. Belki teklerim ya Q'la o Harley'i. Çıktı gerçi ama bak şey yaparsanız Güzel. Mid gidiyor ya. Adamlar çok koordineli oynuyorlar ve yan yana oynuyorlar. Nathan, Rafael, Kufra çok da sağlam üçlüleri var. Biri tutuyor, biri can basıyor. Güzel. Bende şu an yoğun bir shutdown var. İnşallah Nathan gelip benden shutdown alamaz. Shutdown alırsa sıkıntı olur biraz. Kim geliyor? San geliyor. Kuleyi vermeyeceğim. Şu an çok hızlı gelecek buraya. Ama savunabilecek kadar bence hasarım var. Şöyle birazcık önden vuralım. Kule vermek iyi bir şey değil. Kule vermeyin. Elinizden geldiğince tutmaya çalışın kuleleri. Tamam, şimdi base atıyorum ki item bakacağım. Kutsal kristal almak bir seçenek. Job almak da bir seçenek ama ben job alacağım. Deli gibi hasarımın çıkmasını istiyorum, olur da tek atamazsam diye. Job şart bize. Zaten akıllı asa var. Son item'da baktım olmuyor. Bir adalet ya da kutsal kristal. Hangisine ihtiyacım varsa çekeceğim. O Harley buraya gelecek. Ben şu an camp atmam lazım bence.
Your team destroyed a turret.
Güzel. Direkt Nathan tek yedi. Çok güzel. Onu da keseriz. Tamam, fiskesi gitti. Hemen base atacağım. Tek atıyorum ya şu an bildiğin zınk diye şu Yedeniz'in Yedeniz diyorum ya. Öf, ne bunun adı? Gölge bıçakları ha. Onun büyü versiyonu olduğu için sürekli alışmışım artık. Savaşçı oynaya oynaya, suikastçı oynaya oynaya onu diyesim geliyor. Job'un bitimine ne kadar kaldı acaba? 200 gold, tamam biter. Kulem hala yerinde, güzel. Buraya bir baskı gelirse ben direkt burayı tutarım.
Birazcık minyonların içinde duruyorum ki Harley bir yerden çıkarsa tekleyemesin diye.
Ally has been slain.
Kartları yedirirse şu an tekler çünkü beni affetmez.
Battle spell in cooldown. Okay.
Geliyorum, beni bekleyin. Buradan kule de açıldı. Arkaya gideceğim ben.
Destroyed an enemy has been slain. Okay.
Güzel. Adalet mi kutsal kristal mi? Kutsal kristal bence. Hasarımız yeterince var. Tek atıyoruz. Kutsal kristalle bunu taçlandırabiliriz.
Launch attack. Ult is not ready.
Tutarsa ben Q ile de tekleyebilirim aslında onu.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Sürekli SS veriyorum ki takıma bilsinler durumda olduğumu. Rafael geldi. Şu üst lane'i bir iteyim. Bak gençler, 4 çıkacak birazdan. Seni satmamak için geldim ama keşke satsaymış. Of. Benim şu huyumu bırakmam lazım ya. Kendim tank oynadığım için beni görmediklerinde sinir oluyorum. Satıyorlar beni. Ben de şimdi tank satmak istemedim. Gittim tuttuğuna vurdum. Yatırdılar aşağı direkt. Neyse ki Lord yoktu. Bir dahakine böyle bir hata yapmamam lazım.
Our turret has been destroyed.
Tuttuğu yerde saçma yani. Bir tek ben vardım arkasında. Ben de satmak istemedim.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret under attack. You have slain an enemy. Our inhibitor turret is
Brocum gelemem şu an. Keserseniz müthiş olur. Kesemezseniz de yapacak bir şey yok.
launch attack. An enemy has been slain.
Saldırın geldim.
Battle spell in cooldown. Battle spell in cooldown.
Hadi oğlum yaklaş yaklaş yaklaş. Buralardasın biliyorum.
Attack the Lord.
Battle spell in cooldown.
Aha.
Battle spell is ready.
Athena'sı var. Ayvayı yeriz. Ben çok büyük sıkıntıdayım ya.
Ally has slain Lord.
Güzel. Çık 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 çık.
Initiate retreat.
Çok öne gelirse fiskeleyeceğim. Aslında bunu değil de ben bir adalet gideyim yani o Athena'yı gördükten sonra.
Turret is under attack.
Şurada çok güzel bir planım vardı orada. Benim adamı direkt tekleyecektim.
Has been destroyed.
Ne çıktığına bir bakayım dedim davranmadan önce. Baktım Athena çıkmış, o yüzden hiç yeltenmedim. Öyle bir hata yapmadım. Güzel. Kötü. Ölürsen daha da kötü.
Request backup. Our inhibitor turret is under attack. Shut down.
Güzel.
Okay. Our inhibitor turret is under attack.
Benim şu an tekleyemeyeceğim adam yok ya. Direkt tek atıyorum. Sıkıntı yok. Mid'e bir gideyim bakalım.
Ult is not ready. Request backup. Ally has been slain.
Ah be Tigreal.
Initiate retreat.
Neyse.
Ult is not ready.
Benim hasarım iyi. Benim önümde dursunlar fight zamanı. Ben Q ile bile bayağı bir hasar atarım.
Ult is not ready. Initiate enemy missing. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Aslında bekleseymişim keserdim ama onlar da beni keserdi ya. O yüzden hiç durmaya gerek yok. Altı açtılar. Tigreal kankam yapman lazım bir şov. İnanıyorum yaparsın da. Ulti fiske bir şeyler.
Under attack.
Ben de öldüm.
O da öldü. Anladım. Oh inşallah bitmez maç. Change var gerçi, oyunu soğutur, ne çıkmış. Kitabı olsaydı güzeldi.
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Yani galiba bitmeyecek ya. Change'de ulti vardır. Biraz fazla kişiler ama.
Our turret has been destroyed.
Kötü açtı ultiyi. Sağdan sola doğru bir ulti açması lazımdı bu oyunun bitmemesi için. Şu an bitme şansı çok yüksek. Bir fokuslarsa olsan o kuleye. Aynen dediğim gibi. Kötü açtı abi. Öyle bir ulti açışı yok yani. Bak şu sağ tarafa geçeceksin. Buradan çift taraflı ulti açacaksın yani. Çok basit bir şekilde de maçı tutacağız. Ama gel gör ki olmuyor. Sürekli maç kaybediyoruz işte. Kaybettiğimiz maça bak, canım çıktı maçı taşıyayım diye her şeyi yaptım elimden gelen. Bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugün de kaybettik çok şükür. Mükemmel zararlardayız. Bir sonraki videolarda görüşürüz.